Çok güzel bir teklik çiftlik sayı sorusu kesin çıkar arkadaşlar. Hangi sınava girersen gir kesin çıkıyor. Bak şimdi nasıl çözüyoruz. Çarpımının sonucu tek sayıdır. 3 tane sayının çarpımı eğer tekse sen ne diyebilirsin? Tek çarpı tek çarpı tek kesinlikle tektir. Bunlardan herhangi bir tanesi çiftse çarpım çift olur. O zaman kesinlikle her birinin tek olduğunu söyleyebilirsin. Şimdi o zaman ben x, y, z'nin tek ya da çift olma durumuna bir bakayım. Arkadaşlar eğer x artı 1 tekse x kesinlikle nedir? Çifttir. Çift sayıya 1 eklersen tek olur. X kesinlikle çifttir. Devam. Y eksi 2. Şimdi 2 çift sayı mı? Y'den sen bir çift sayı çıkarmışsın, tek olmuş. Nasıl olur bu? Tekten çifti çıkartırsan tek olur. O zaman y kesinlikle tektir. Devam. Eğer x çiftse ben x'in altına çift yazıyorum. Çifte ne eklersen tek olur? Tek. O zaman z'nin kesinlikle tek olduğunu söyleyebilirsin. Şimdi gel öncüllere. Hangileri doğrudur diyor. Yaz. Çift eksi tek eksi tek. Şimdi çift eksi tek ne yapar? Tek yapar. Tek eksi tek ne yapar? Çift yapar. Çift diyor, bir doğru. Devam et. X artı y. Çift artı tek çarpı tek. Çift artı tek ne yapar? Tek. Tek çarpı tek tek yapar. Doğru. İkinci öncülde doğru. Devam. Çiftten bir çıkarsa tek olur. Tek çarpı tek çarpı tek. Nedir bunun sonucu? Tektir. O zaman bu yanlış. Çift demiş. Yani hangileri doğrudur dediği aslında hangileri daima doğrudur. Tamam, oraya çok takılmayın arkadaşlar. Hangileri daima doğrudur diyor aslında. İkisi aynı şeyi ifade eder. Kesinlik olması lazım. Zaten biz bunu kesinlikle bulduğumuz için tek ya da çift olduğunu, iş bitti. Sorunun cevabı Bolu. Beğenmeyi unutma. Bir yıl boyunca benimlesin. Lütfü Hoca Matematik. Tüm konu anlatımlarım, canlı dersler, çıkmış soru çözümlerim konu konu. Netlerini artı 15 nete kadar yükseltmek istiyorsan haydi gel. Zorlueğitim.com'dayım. E-mail adresinde üye olarak bir yıl boyunca benimle çalışabilirsin. Görüşmek üzere.